Kur'an-ı Kerim'in şöyle bir özelliği var. Önce Kur'an'ı anlamamız lazım. Kur'an-ı Kerim. Burada neticede sırayla biz tefsir yapıyoruz. Deseler ki ya siz tefsir derslerine gidiyorsunuz. Kur'an nedir? Kur'an ne ya? İtiraz için demiyor. Kur'an nedir? Anlamak için soruyor. Siz de diyeceksiniz ki Kur'an-ı Kerim bu kainatı yaratanı anlama kitabıdır. Kur'an'da öncelikle Rabbimiz kendini tanıtıyor. Yani şimdi biz yaratıldık. Peygamber yok. Bir kitap yok. Neredeyiz biz? Neresi burası? Yaratılmışız, yaşıyoruz. Neyiz ya biz? Yaratan ne? Nasıl bir şey? Mevlamız, bakın, insanlık başlangıcı Adem Aleyhisselam, hocası denmez ama izah için söylüyorum. Ve alleme Adem'el esma'a kullaha. Ben Adem'e diyor Allah, bütün bilgileri, isimleri, bir insanın bilmesi gereken yer, gök, şimdi buna ne diyorlar? Göklere astronomi diyorlar, yere coğrafya diyorlar. Maddenin görünümüne fizik diyorlar, ham maddesine kimya diyorlar. Tamam, olabilir. Mevla bu kainatta ne varsa insanlığın başlangıcında ilk insana öğrettim diyor. Kim öğretiyor? Allah. İnsanlık demek ki taş devri, tunç devri, mağara devri, bilmem ne devri, ungalar mungalar al başına çal. Benim ungam mungam yok. Benim başlangıcım Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'a da bütün ilimleri de Rabbim öğrettim diyor. Ve onun oğlu İdris Aleyhisselam, sanayiye baktığınız zaman en gelişmiş ağı olan kumaştır. Çünkü o bir hayvancılıktan başlar, tarımdan başlar. Yün gerekir, pamuk gerekir. İdris Aleyhisselam söyleyin nedir? Terzidir. Herhalde taşları örmedi yani. Taş devri, tunç devri. Günümüzün bilimi Allah'ı yalancı çıkartmak için uğraşıyor. Hala mı? Hala. Yani Allah bilmez biz biliriz. Vallahi bunun mücadelesini veriyorlar. Dün çok ciddi bir akademiye camiasında özel bir program vardı. 10-15 tane profesör vardı. Çok ciddi bir ortam vardı. Ayrıntıya girmeyeyim. Orada bu konuyu işledim. Günümüzün biliminin Allah bilmez biz aydınız, münevveriz. Geçmiş kavimlerde nerede hata yaptılar, helak oldular. Günümüzün insanları nerede hata ediyorlar? Nasıl bir günah işliyorlar? Bunun üzerine durdum. Ve oradakilerin tamamına yakını efendim çok doğru bir tespit olduğunu kendimi test etmiş oldum tabiri caizse. Bunu böyle bilmek lazım. Sürekli uğraştıkları bu. İnsanı bilmem nereden getiriyorlar. Yok efendim şöyle oluyor. Yok efendim buharlaşmayla yağmur yağıyor. Yok o. Hep Allah'ın Celle Celaluhu'nun beyanatına tersten başlıyorlar. Hep de yeniliyorlar, mahvoluyorlar ama gavurluktan da söyleyin vazgeçmiyorlar. Bilimin %90'ı yalandır. Denerdi, deney diyorlar, hiporem diyorlar, hipotez diyorlar, bir şeyler uyduruyorlar.
Beyhudedir demiyorum. Yani ipin ucunu yakalayıp Rabbimin Celle Celaluhu'nun beyanatına sırtlarını yaslayıp yol alsalar o araştırdıkları gökler, yerler hepsi tamam. Bir şey demedik. Ama sürekli böyle bir yol kasıtlı işliyorlar. Üzülerek söyleyeceğim. Bu yaptıklarıyla da mesela Avrupa'nın büyük bir kısmı şu anda ateist oldu. Ateistlik ne demek? Bir kutsalı kalmadı yani. Bilim insanları buraya getirdi. Günümüzün putperestliğidir işte bu. Yani bilimi Allah'tan daha iyi bilen, daha iyi düşünen, daha iyi gören, çağı yakalayan, Allah yakalayamadı, Allah geride kaldı. Mantık bu. Tespiti iyi yapmak lazım. Ha iyiler var. 100.000 taneden 10 tane. Hadi olsun 100 tane canım, bir şey demedim.